Merhaba arkadaşlar. Fatoşun Renkli Dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere üç değişik hayvandan bahsetmek istiyorum. Hadi bakalım kartımızı çevirelim. Aa, acaba bu hangi hayvan? Aklınıza geldi değil mi arkadaşlar? Bence de zürafa. Zürafalar karada yaşayan en uzun hayvandır. Boyları dört ile altı metre arasında değişmektedir arkadaşlar. Bugüne kadar kayıt edilmiş en uzun zürafanın boyu ise beş metre doksan iki santimdir. Ayrıca iki ton ağırlığındadır arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şimdi zürafanın hareketli halini izleyelim. Arkadaşlar zürafaları izledik. Çok sevimli hayvanlar değil mi? Bu arada Afrika savanlarında yaşayan zürafalar akasya ağaçlarından beslenirler. Ve günde yalnızca bir iki saat uyuyabiliyorlar. Aynı zamanda ayakta da uyuyabiliyor arkadaşlar. Zürafa hakkındaki bilgilerimiz bu kadar. Bir sonraki kartımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki kartımıza geçtik. Şimdi kartımızı çeviriyoruz. Hmm, acaba hangi hayvan bu? Aklınıza geldi değil mi? Bence de evet, bu bir penguen. Penguenler uçamayan, dimdik ayakları üstünde durabilen perde ayaklı deniz kuşlarıdır. Ayrıca günlerinin yarısını suda, diğer yarısını ise karada geçirirler. Evet arkadaşlar, videomuzda izlediğiniz gibi penguenler çok sevimli ve komik hayvanlar değil mi? Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Penguenler uçamazlar ama sudan iki metreye yakın zıplayabilirler. Aynı zamanda penguenler etçil hayvanlardır. Balık, kalamar, karides ve yengeç gibi deniz canlıları ile beslenirler. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, penguen hakkındaki bilgilerimiz de bu kadar. Bir sonraki kartımıza geçelim, ne dersiniz? Sıradaki kartımıza geldik arkadaşlar. Şimdi kartlarımızı çeviriyoruz. Aa, burada tüylü bir hayvan var arkadaşlar. Adını biliyorsunuz değil mi? Bence de maymun. Maymunlar birbirlerine sevgilerini tüylerini temizleyerek gösterirlermiş. Biliyor muydunuz arkadaşlar? Çok ilginç. Ve bu hayvanların koku alma duyuları çok zayıf olmalarına rağmen görme ve işitme duyuları çok güçlüymüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi el ve ayaklarında beşer tane parmak bulunmakta bu maymunların. Yaprak, çiçek, ağaç filizleri, meyveler başlıca yiyecekleridir. Hadi bakalım şimdi maymunlara bir göz atalım. Arkadaşlar, maymunlar küçükken sevimli ve zeki olabiliyorlar. Örneğin yüksekte bulunan bir yiyeceğe ulaşmak için birkaç eşyayı üst üste koymayı akıl edebilirler. Fakat yaşları ilerledikçe huyları değişir, saldırgan hale gelirler. Evet arkadaşlar, maymunlar hakkındaki bilgilerimizi de bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Fatoş'un Renkli Dünyası'yla kalın.